Eğerlerini iyice kontrol edin. Sultanım.
Rüstem Ağa, şunu al. Tez İskender Çelebi'ye ulaştır.
Emredersiniz sultanım.
Anne, annem geldi.
Rüstem Ağa.
Buyurun hünkârım.
Mehmet'le Mihrimah'a refakat et, atlarına binsinler.
Elbette hünkârım.
Geldim çünkü seninle konuşmak istiyorum.
Ben söyleyeceğimi söyledim Hürrem.
Senin için canımı verdim Süleyman. Fakat sen bana bir daireye çok görüyorsun.
Mesele daire değil Hürrem. İsteseydin sana saraylar yaptırırdım.
Emrivaki yaptığım için kızdın. Biliyorum. Haklısın da. Fakat niyetim bu değildi. Eğer şimdi o daireden çıkarsam haremde alay konusu olurum. Mevzu bahis olan itibarım.
Bunu daha evvel düşünmeliydin.
Süleyman, ne olur bir daha düşün. Bir kez daha gözden geçir kararını.
Adı ne bunun?
Bu at sizin sultanım. Siz ne derseniz o.
Hmm. Uzun yele olsun.
Uzun yele. Güzel isim koydunuz sultanım. Yürü bakalım uzun yele. Hadi.
Ben kararımı verdim Hürrem. O daireyi bu gece boşaltmış ol.
Beş evladının annesine bunu mu reva görüyorsun?
Şimdi saraya dön Hürrem. Ve sana söylediğimi yap. Aksi takdirde neticelerine katlanırsın.
Ne olacak Süleyman? Beni zorla mı çıkartacaksın? Eski saraya mı yollayacaksın? Yoksa Edirne'ye mi?
Hürrem!
Anne yardım edin!
Ay parçam iyi misin? Ağrın var mı?
Ayağım.
Bu kan?
Ağaç dalları kesmiş sultanım.
Rüstem Ağa nasıl olur bu? Derhal malumat ver.
Bağışlayın hünkârım ben...
Onun suçu değil baba. Yılan çıktı önümüze. At ürkmüş koştu birden. Rüstem Ağa yetişmeseydi düşecektim. O kurtardı beni.
Sağ ol Rüstem Ağa. Hakkını nasıl öderiz?
Haşa sultanım. Bu benim vazifem.
Rüstem Ağa, sana bir can borcum var. Dile benden ne dilersen.
Bir isteğim yok hünkârım. Sağlığınıza duacıyım.
Söyle arabayı hazırlasınlar, saraya dönüyoruz.
Emredersiniz hünkârım.
Gel Mihrimah. Yavaş.
Mihrimah,
Sevgili kardeşlerim, istirahat etmemi söylediler.
nasıl oldun?
İyiyim ama.
Attan düşmüşsün.
Attan düşmedim Selim. Dallara takıldım sadece.
Bensiz gidersen olacağı bu.
Ahın tuttu değil mi?
Ben sana öğretirim, düşmezsin bir daha.
Düşmedim diyorum size.
Ne güzel, derslere de gitmezsin.
Dairemin tadını çıkarırım ben de biraz.
Boşuna heveslenme, validem geri dönecekmiş.
Ne dedin sen?
<laughs> Öyle söylüyorlar. Babam izin vermemiş.
Mehmet?
Kardeşim doğru söylüyor. Üç günlük saltanatı sona erdi.
Olamaz.
Mihrimah, güzel kızım. Ağrın sızın var mı?
Sultanım. Sultanım, hareme almamı istediğiniz hatunlarla alakadar oldum. Birazdan yerlerini ayarlayacağım. Bir görseniz berbat haldeler. Vallahi üzerlerinden çıkan kirleri... O,
Bırak şimdi onları. Hünkârımızı ikna edemedim. Bu gece daireyi boşaltmamı istedi.
o halde toparlanalım.
Olmaz.
Bu gece kötülerden birini seçmeye mecburuz sultanım.
Sultanım.
Ne oldu Gülşah?
Hatice Sultan saraya taşındı. İbrahim Paşa gelene kadar burada kalacakmış.
Bir bu eksikti.
Ne oldu halacığım? Neden ağlıyorsun?
Hiç.
Eğer ağrın varsa
Daireyi elinden alacaklar ya, ona ağlıyor.
Mihrimah,
Ben burayı çok sevmiştim. Burası benim dairem olacaktı. Ama annem dönecekmiş buraya.
Üzülme halacığım. Sana da başka bir daire tahsis edilir.
Olmaz. Ben burayı istiyorum. Babacığım ne olur müsaade edin burada kalayım.
O zaman Hürrem'e başka bir daire tahsis edilecek.
Hatice'm.
Bağışlayın. Manasız şeylerle canınızı sıktım.
Mihrimah. Benim altın saçlı meleğim.
Ne oldu yani?
Daha ne olsun? Hünkârımız Valide Sultan'ın dairesinde kalmama izin vermiş.
Sahiden mi?
Evet. Dile benden ne dilersen.
Ne dilersen mi?
Malkoçoğlu'yla evlenmek dışında tabii.
Nişan yaparız o halde.
Bunları düşünme şimdi. Yeterince vaktin olacak. Annen olarak sana söz veriyorum. Kimi seversen, kimin için kalbin çarparsa onunla evleneceksin bir gün.
Söz mü?
Söz. Süleyman, dairede kalmama müsaade etmişsin. Benim için yaptığın bu...
Senin için değil Hürrem. Mihrimah için müsaade ettim.
Bağışla beni. Niyetim seni üzmek değildi.
Çekilebilirsin.
Fatma, sabrımı taşırmadan kalk oradan.
Ah Gülşah! Kuyruğuna basmadan defol git şuradan.
Sana ne diyorsam onu yap.
Yapmazsam ne olacak? Yürü dedim sana. Çekil şuradan, gel buraya. Bırakın parça. Gel buraya.
Ne oluyor burada?
Geberteceğim seni.
Sen de kimsin?
Senden emir mi alacağız?
Haddini bil. Karşındaki Afife Hatun.
Kesiniz sesinizi. Kiraz Ağa.
Buyurun Afife Hatun.
Yatır bunları falakaya.
Ne falakası? Ben Hürrem Sultan'ın sağ koluyum.
Ben de Şehzade Mustafa'nın gözdesiyim. Kılıma dokunamazsın.
Esma.
Buyurun sultanım.
Ne oluyor? Nedir bu rezalet?
Afife Hatun geldi sultanım. Gülşah'la Fatma kavga edince ceza vermiş.
Ay eliniz dert görmesin. Bunların hırgüründen bıkmış usanmıştık vallahi ve tillahi.
Odam hazır mı Sümbül?
Oo, hazır. Eşyalarınız taşınır taşınmaz geçersiniz inşallah.
Bu kadar kafi.
Bundan böyle aklınızı başınıza alın. Zinhar kavga, dövüş istemiyorum. Kaidelere riayet edeceksiniz. İtaat etmeyen, nizamı bozan her kim olursa olsun canını yakarım. Hürrem Sultanım.
Afife Hatun sensin demek. Hünkârımız senden çok bahseder. Nihayet tanıştık, hoş geldin.
Hoş bulduk sultanım. Şeref duydum. Vazifeme başlamadan evvel ziyaretinize geliyordum. Fakat bir hadiseye müdahale etmem icap etti.
Gördüm evet. Ne diyelim, hak eden hak ettiğini almalı. Yolculuk nasıl geçti?
Bir hayli yorucuydu sultanım. Zira Trabzon Sarayı'ndan pek çıkmadım ben.
Bugün yarın dinlen. Senin için hususi bir oda hazırlattım. Başkaca ihtiyacın olursa da söyle.
Eksik olmayın sultanım.
Afife Hatun, kim bilir hakkımda neler anlattılar sana. Ne cadılığım kalmıştır ne büyücülüğüm.
Dedikodulara itibar etmem ben sultanım. Hünkârımızın kıymetlisi benim de kıymetlimdir.
Ağla. Çekilebilirsin. Nazlı,
Buyurun sultanım.
bu Hatun Hatice Sultan'ın bize bir hediyesi. Bu hediyeyi karşılıksız bırakmak olmaz. Perçem Ağa'ya söyle Nigar meselesini bir an evvel çözsün.
Emredersiniz sultanım.
Sultanım.
Mihrimah'la Mehmet'e baktın mı?
Baktım sultanım, keyifleri yerinde. Çok güzel olmuşsunuz.
Hünkârımızın yanında olacağım. Bu küskünlüğe bir son vermem lazım.
Bu zerafet karşısında kim durabilir sultanım? Dağ olsa yıkılır.
Umarım kapıdan çevrilmem.
Bu gece Perşembe sultanım. Muhakkak kabul edilirsiniz.
Sultanım, hünkârımız burada değil.
Öyle mi? Neredeler şimdi?
Malumatımız yok sultanım.
Süleyman. Hiç gelmeyeceksin sandım.
Bir mesele mi var?
Hayır, ben sana geldim. Epeydir yalnız kalamadık. Özledim.
Bu gece çalışmam icap ediyor.
Yakında gideceksin, hasret kalacağım.
Odana dön Hürrem.
Hünkârımız için bir eğlence tertip edeceğim. Hazırlıklarla bizzat sen alakadar ol.
Sümbül Ağa'ya ne diyeceğim peki?
Benim talimatım olduğunu söylersin. Üç hatun seç. En iyileri olsun. Bana da haber ver. Göreceğim hatunlar. Sultanım.
Afife Hatun.
Kiraz Ağa, ne yaptın, seçtin mi hatunları?
Elbette seçtim. Bir de siz bakın.
Hangileri?
Şu uzun boylu, bir de hemen onun yanındaki hatun var. Sordum, sual ettim. Hareme yeni gelmişler. İkisi de ateş parçası.
Fena değiller. Diğeri kim?
Onda biraz kararsız kaldım. Şu nakış işleyenle arkasındaki.
O sarışın olan mı?
Evet.
İkisi de gelsin.
Hmm. Ben bunu niye düşünemedim acaba?
Çağır. Meşkaneye de bir konuşayım.
Baş.
Hatice Sultan nerede? Birden kayboldu.
Mahidevran Sultan'ın dairesinden çıkmıyor. Gülfem Hatun da orada.
Kim bilir ne hain emeller peşindeler. Afife de katıldı aralarına.
Sizin kudretiniz karşısında boyun eğeceklerdir sultanım.
Söylediklerimi anladınız değil mi? Hiç kimseye bu geceden bahsetmeyeceksiniz.
Anladık Afife Hatun.
Kiraz Ağa, götür hatunları. Yarına kadar ortalıkta gözükmesinler.
Merak etmeyin. Kızlar, düşün önüme. Gün doğdu size gün. Hadi.
Sultanım.
Bu çıkan hatunları mı seçtiniz?
Evet. Kiraz Ağa hazırlayacak.
Güzel. Sana bir hatun daha söyleyeceğim. Geceye bilhassa onun katılmasını istiyorum.
Kim? Kızlar, hadi yatın uyuyun artık. Sen dur. Firuze sen misin?
Evet benim.
Yarın akşam hünkârımızın huzuruna çıkacaksın.
Ben hünkârın.
Şşt, sessiz. Kimse bilmeyecek bunu. Duydun mu beni? Eğer canını seviyorsan susacaksın.
Sultanım, arzu ederseniz yarın bahçeye çıkalım. At gezintisi yaparsınız.
Gülşah,
Buyurun sultanım.
Rüstem Ağa'dan uzak dur.
Sultanım ben...
Ona nasıl baktığını gördüm. Durduk yere adamın başını belaya sokma.
Sultanım.
Gel Sümbül.
Sultanım az evvel bir şey duydum. Afife Hatun bir eğlence tertip etmiş.
Sefer varken ne eğlencesiymiş bu?
Eğlence has odada. Hünkârımız için.
Afife Hatun harekete geçti demek.